Ya benim elimde şey kalmış, asil karambit kalmış ya.
Hadi hadi hadi.
Krambi.
Neye güldün Reyna?
O ne geziyor?
Söyle biz de gülelim.
Seni hiç alakadar etmez.
Merak ettim ama.
Oy.
Seni hiç alakadar etmez.
Benim silahım mı?
Kardeşim sen çok fazla Kurtlar Vadisi izlemişsin. Bana heal'ın var mı?
Dolanır mı ya?
Heal'ın var mı?
Miyavla. Miyavla. Beyler vereyim mi? İyi miyavladım mı?
Kanka ver ver inşallah.
<laughs> Ver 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 bir şey olmaz.
Ben bir daha miyavlasın, miyavlayamam.
Bir daha bir daha mı yallah aynen bir daha.
Ya sen Polat Alemdar'ı izliyorsun. Miyav diyen birine heal mi vermemi istiyorsun?
Ha, oğlum Polat'ı boş ver sen. Miyavla.
Sage alacak var mı? Tamam, yoksa o kilitliyorum.
Saç saça baş başa kavgaya girmedik mi şimdi? Ben alırdım ya.
Alsaydın o zaman, Allah Allah. Otur otur niye sus.
Lan hemen kitledin. Allah Allah.
Ya sus.
Bağırma bana.
Alsaydın kardeşim, Allah Allah.
Bağırma bana milletin içinde. Ayıp. <laughs>
Kitleseydin. Ben, ben sordum. Sordum. Takım sordum mu sormadım mı?
Ama yani öyle bir sordun ki hemencecik sordun. Hiçbir şey diyemeden seçtim.
Kit, va- vakti vardı, vakti vardı. Kitleseydi bana ne oğlum?
Vaktin yoktu bir saniyede.
Teorik. Vakti yoktu vakti. Yetişemedi. <laughs>
Allah Allah. Git lan benim yanımdan. Hem seyircime laf ediyor hem de burada gelmiş şey kuruyor. Ne bunlar, setup muydu? Setup mu setup mı?
Sertab Erener kardeşim.
<laughs> Bir de espri yapıyor. Alın şunu yanımdan lütfen.
Şimdi ben video çekeceğim.
Hiç fark etmez.
Oynayalım tamam mı?
Ne yapacağım? Bir daha söyle.
Video çek.
Video mu çekeceğim? Ö ünlü mü olacağım? Hangi kanal? Yoksa o kanalın ismini söyleme.
Dur bizi de bizi de çek, bizi de çek. Dur bekle, beni çek.
Bizi de çek. Bekle geliyorum. Tamam kanka beni izle. Beni izle tamam mı? Neredesin?
Spike A'da düştü.
Brim brim beni izliyor musun? Bak bıçağa bak. Bıçağa bak.
Bir düşman kaldı.
Onu bana bırakın.
Ben hep yalan vurdum bunları.
Baba baba bıçak atacağım.
Da var. Hadi at bıçak at hadi. Hadi bıçak at.
Aa!
Bıçak olacaksın hadi. Hadi ünlü olacaksın.
Çektin mi? Çektin mi? Çektin mi? Ünlü oldu mu? Intel Core, Intel Core yedi.
Ünlü oldun. Ünlü oldun. Ünlü oldun.
Tam çok sağ ol.
Ünlü oldun.
Brimstone beni de çek, beni de çek.
Seni de çekiyorum.
Bak çek.
Çektim çektim.
Onu çekme. Onu çekme oğlum.
Sen de ünlü oldun.
Allah Allah.
Yan profilden çek, yandan güzel çıkıyorum. Çektin mi, nasılım?
Şş, bir de yan yana çeksene bize.
Çektim.
Yan yana çek bir de.
Aynen.
Gülümse bakayım.
Seni de çektim. Seni de çektim.
Gülümse, gülümse.
Peynir.
Cheese. Çektin mi? Hadi
Nasıl çıktık?
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz.
oğlum gülüyorum daha.
Çektim çektim.
Tamam?
Ha tamam, ha tamam. Yarım saattir gülüyorum oğlum.
Eyvallah.
Mimiklerim şey oldu.
Kanka sen onu bize at sonra, tamam mı? On canım kaldı.
Allah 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 iyi.
Bitti.
Anam kafama bakıyorum.
Bismillah. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Brimstone bir de can çekişirken çek.
Sen bana önceki çek dedin ya.
Can çekişirken de çek.
Dur can çekişirken de çek.
Brim brim ölürken çek. Brim.
Ölürken çekiyor. Ölürken çekiyor.
Çekin çekin çekin.
Hadi. Hadi. Bak
Başlangıcında
Efendim.
ünlü şerifi. Bak bunda ünlü şerifi.
Bakayım.
Şerifi. Bak çok ünlü.
Oğlum bakayım imzası var mı?
Aa aynısı lan.
İmzası var mı? Dur lan. Ben, ben de alayım lan bir kere.
A, aynısı aynısı. Bende, bende, bende pembişi var, bunda yeşili var bak. La bir dakika, bu hikayede yanan ben oldum.
Ama ama o
Vay. YouTuber şerifi böyle oluyormuş demek ha.
Chamber var ya, Chamber. Chamber var ya, L G S'ye hazırlanacak, sonra videoyu yükleyecekmiş.
L G S'ye mi hazırlanacakmış?
Chamber.
Siz hangi liseye yerleşmeyi düşünüyorsunuz? Ben karar veremedim.
Ben Bulancak Öğretmen Lisesi'ne yerleşeceğim ama bulamadım.
Yolda.
Yani yerini bulamadım.
Sarmal bomba yolda.
Ay ben niye buna bu kadar çok güldüm?
Anlamadı.
<laughs> Ben öküz gibi güldüm buna.
Intel Core.
Efendim?
Saha deneyine başlayalım.
Ben sanki senin ismini bir yerden hatırlıyorum.
Bilgisayarında görmüşsündür.
Nereden hatırlayayım?
Nerede görecek?
Evet, kasanın üstünde yazıyor. Ben de zaten nickimi öyle koydum. İnternet kafedeydim. Kasanın üstünde Intel yazıyordu. Intel koydum. Öyle kaldı.
Bir Intel'in doğuşu.
Allah sanki YouTube'la uğraşıyordun ama. Vallahi çok tanıdık geliyor.
Ben mi?
Oğlum çocuk seni tanıdı lan.
Ama senin çakman da olabilir, bilmiyorum.
Hayır, seni tanımayıp beni nasıl... <laughs> İşte beni nasıl tanıyabilir ya?
Ne bileyim.
Sage.
Efendim?
Senin adın Ahmet mi?
Yo.
Taret gitti.
Bundan sonra senin adın Ahmet olsun mu?
Sarmal bomba yolda.
Yaz.
Sarmal bomba yolda.
Bundan sonra senin adın Ahmet olsun mu?
Yok, bunda benim adım Efe olsun.
Hayır, senin adın Ahmet olsun.
Hayır.
Herkes formunun zirvesinde.
Senin adın Mustafa Efe olsun. Çocuk fena trollüyor bizi.
Senin adın da Busenur Elef olsun. Ne oldu be Sage, niye sustun bir anda?
Çocuk hard takipçim çıktı.
Küstün mü bana? Üzülürüm bak.
Niye öyle diyorsun? Kalbimi kırıyorsun.
İnte i.
Mete ala... Ne öyle, nasıldı o?
Ayakta kalan son oyun.
Ya!
İkinci adına ele al, bıç. Yeni seti ben alacağım.
İnte i.
Ha. Allah Allah. Adım Intel diye mi böyle yapıyorsunuz ya? Ayıptır. Sürekli bu damgayı yiyorum zaten.
Bundan sonra senin ismin Intel Core değil.
İşim gücüm var.
Ne olsun? Bir espri vardı.
Aynen tam tersi.
Sürekli şey yapıyorlar. Bir ben korum bir de Intel kor diye. <laughs> Biliyor musun?
Cidden ben.
<laughs> Bunu çok yapıyorlar.
Bir tane YouTuber vardı.
B galiba.
İsmi Buse'ydi.
Sarmal bomba çıktı. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Sesine çok benziyor. Senin sesin.
Adı ne?
Ama sen çakmasısındır ya. Ha, Warlicia.
Vay.
Çok önemli.
Güzelmiş de adı ha. Sen de mi abonesisin?
Hayır, Warlicia. Hayır.
Ya ne abone olacağım Allah Allah.
Sen benim yancımsın oğlum.
Abonesiyim, katıla katılacağım.
Kendine gel. <laughs> Sağ koltuk okey. <laughs>
Mesela onun bir tane arkadaşı vardı. Aynı Sage gibiydi.
Spike yerleştirildi.
Onun da, o da çok benziyor sesi.
Allah Allah, kimden bahsediyor bu ya?
Soluma bakın. Gerçek varlık olsa ele alır. Ama alamıyor.
Spike yerleştirildi.
Çünkü sahte. Beni duydu, gaza geldi, nasıl vuruyor ya?
Oğlum bana sahte demeyecektin lan. Ya!
Hani o dedim ya, Warlicia diye bir YouTuber var. Bence onun ismi Warlicia değil ya, Varlika.
Bilmiyorum ki, kendisine sormak lazım nasıl okunuyor diye. Benim adımı Varlika diye
Sarmal bomba yolda.
Ama sen, ben sana Warlicia dediğimde çok güzel bir isim.
okuyanlara hakkımı helal etmiyorum.
Neden Warlicia koydu? Bir teori uydur.
Bilemiyorum. elli bin abone olduğumuz zaman soru cevap videosunda açıklayacağım Warlicia'nın anlamını. Zaten üç yüz tane bu sorudan geleceğine eminim yani. Adamı havada vurdum
Ben de eminim.
Spike A'da düştü.
Johnny. Ona bıçak bin dört yüz elli V P.
Armor yok onun.
Güzel.
Atamayacak ki.
Son oyuncu.
İnte. <laughs>
Aa! Ah!
Oh şükür bugün de bin dört yüz elli V P cebimde kaldı.
Ya tam köşeye geçebildim Duvar dibi.
Ayakta kalan son.
Ya öldün ya.
Nasıl baitledim sizi?
Ben sana bundan sonra Warlicia diyeceğim.
Nasıl baitledim?
Fakelika.
Bir düşman kaldı.
Hayır, Killjoy Warlicia diyeceğim.
Oy. Arkandan.
A M D daha iyiymiş.
Yetişemedim.
Taktiğimi iyi izleyin. Taktiğimi iyi izleyin. Taktiğimi iyi izleyin. Taktiğim nasıldı? Ölme taktiği.
Sağ ol reis. <laughs> Bana silah atma taktiğiydi herhalde.
Şerif oynamak böyle bir kolluk ister. Sende o kolluk var mı?
Ben yüzmeyi biliyorum canım ya, ne kollu.
Yüzme biliyor olabilirsin ama oyunda kolluk takmalısın. Ben şu anda top kolluk takıyorum.
Jet sende var mı kolu?
Jet Smith takmış.
Buse Buse shift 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 shift.
Son otuz saniye.
Kutunun içinde bir yerde. Koş koş.
Ayakta kalan son oyun.
Son anda koşup vuracaksın soltuğu ya. Yavaş yavaş öne bıçaklayacağım buradan. Gel gel Buse.
<laughs> Ka- Burada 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 gel gel.
Sağ sol.
yüz yirmi vurdum. Birine bıç atabilirsiniz.
Biri gitti.
Brimstone'a bıç atabilirsiniz.
Atam artık çünkü <laughs> Brimstone bizi gördü.
yüz yirmi vurdum. Helal be.
Yes yes.
Bak işte killamıyor. Bir tek sen bıç atabiliyorsun.
Düt dürüt düt.
Killjoy bıç atamıyor.
Düt dürüt düt.
Tı tı tı.
Ay bugün kendime ne aldım?
Ne yaptın?
<laughs> Beş buçuk yaşında olduğumu belli etmemem <laughs> gerekiyor.
<laughs>
Sürpriz yumurta aldım. <laughs>
Bir ay bugün ne aldın?
Ama ne yapayım? Seviyorum. Bak otuz yaşıma gelsem de sürpriz yumurta alsam mutlu olurum.
Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün seni sorarlarsa susacağım.
Reis.
Ve bir şey soracağım.
Aa, senin adın kurumuş soğanmış lan.
Kurumuş soğan mı?
Kurumuş, kurumuş soğanım. Neydi lan o kurumuş kalbim mi? Ne bir şey vardı öyle.
Elon'da mangal.
Boğazım lan.
Beni niye grubuna davet ediyorsun kardeşim?
Beni de davet etti.
Herkesin küfür etti anlandın değil mi?
Elon'la mangal mı yapacağız?
Eee,
<laughs> Gitme gitme.
küfür etmeyeceksin işte. Sonra böyle gruba davet
Ya böyle arkadaşsız
Çıktı neyse.
etmiyorsun.
kalırsın.
Ne homiser?
Aynen.
Aynen mi? Bu mu konuştu la? Sen mi konuştun?
Reis konuştu.
Kardeşim ben her türlü her kelimeyi konuşabiliyorum.
Allah Allah.
Vay, demek ki konuşmam var.
Arapça, Kürtçe, ya Arapça, Kürtçe, İngilizce, Almanca.
Bir Arapça konuş bakayım. İnte.
Neon lütfen dersen alırım lan. Yeteneğimi satar alırım.
Teçhizat lazım.
Lütfen de.
Dolduruyorum.
Diyemezsin ki.
<laughs> Ya banlı oğlum bu.
<laughs> Diyemezsin ki.
<laughs>
Şey diyor değil mi? Ulan keşke o maç sövmeseydim de şu maç ananıza sövseydim diyor değil mi?
Maçı sakladı.
<laughs>
Abi biz seni daha çok tilt edeceğiz. <laughs>
Silahı öper misin?
Oy muah.
Lan çok sapık gibi öptün.
Ne alakası var? Normal benim öpüşüm öyle. Buraya gel Reis.
Allah'ım, Allah'ım çok o kadar iştahlı.
Reis buraya gel. Muah.
<laughs>
Ben daha iyi öperim.
Oğlum pink girdi, o nasıl bir öpüş?
Abi hadi benim Kinder Joy'umun şeyine bakalım.
Lan. Oğlum gelin gelin buraya gelin. Oğlum bu ne abi?
Oyuncağına bakalım.
Aman bayıldım.
Bak yemin ediyorum tatlısı için almıyorum, oyuncağı için alıyorum. <laughs>
Ayakta kalan son oyun.
Allah o daha kötü değil mi ya?
Ya ne alakası var?
Spike A'da düştü.
Bu ne?
Savele savele.
Ay çok tatlı bir şey çıktı
Gelir mi?
Gelmez.
bana. Ne, durun.
Ne çıktı?
Son on saniye.
Fare. Dur bekle, yapacağım şimdi. Bunu diyor, buna diyor, tak diyor.
<laughs> Allah'ım ya.
Lütfen demen lazım.
Ben afıkım. Afıkım durun.
Gidelim.
Ya benim buna da gücüm yetmiyor. Furkan iki el at lan.
Al işte.
<laughs> Sokamıyorum.
Oldu, geleyim mi?
Bak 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 bak. Duvar kurdu mu yine o?
Durun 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 durun.
Lan oğlum nasıl ya?
Durun. Abi asla gücüm yetmiyor.
Oğlum al.
Ya.
Evet, dişimle oturtmaya çalışıyorum.
Al işte.
<laughs> Göstereceğim, durun.
Şurada.
Bakın. Fare hem de tacı var. Gördün mü Furkan sen?
Ya.
Şimdi daha güzel oldu. Allah'ım çok tatlısın ya. Burada otursun. Gözüküyor mu yayında bilmiyorum ama yayını izlesin o da bizimle birlikte.
<laughs> Yayının sesi.
<laughs>
Zafer hayattır.
Yanmışım. Bir tane teyze var ya. <laughs> Günde yirmi litre su içer.
Birini çarptı.
Adam burası geldi.
Ulti.
Ben kaçar. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oo.
C. Main'e kaçtı, main'e kaçtı.
Ente.
Ya N T G.
Saldıranlar kazandı.
G G.